Merhaba tarih severler. Tarih meraklılarının %70'i Türkiye'nin gizemli tarihini kaçırdığını biliyor muydunuz? Hadi bugün bunu değiştirelim. Eski harabelerden görkemli saraylara, Türkiye'nin tarihi keşfedilmeyi bekleyen bir hazine sandığı gibi. Hay! Mesela Antik Truva şehrinin Türkiye'de olduğunu biliyor muydunuz? Ya da İstanbul'un bir zamanlar Bizans İmparatorluğu'nun kalbi olduğunu? Topkapı Sarayı'nın muhteşem salonlarında yürüdüğünüzü veya Efes'te tarihi eserler keşfettiğinizi hayal edin. Bir hikaye anlatır. Her eser büyük bir bulmacanın bir parçasıdır. Ankara'nın sokaklarında gezerken geçmişin izlerini görebilirsiniz. Daha fazlasını öğrenmek için meraklı mısınız? Beğen butonuna